Lif tiplerinden başlamamız gerekiyor. Çünkü bunu anlamadan ilerisine gidemeyiz bu olayın. Lif tipleri dediğimiz zaman çizebildiğim en iyi adamı çiziyorum hemen buraya. Şimdi bizim merkezi sinir sistemimiz bildiğiniz üzere ne yapıyor? İletilere yanıt verme yeteneğine sahip. Periferik sinir sistemi sadece iletimden sorumlu ama eğer bir merkezi sinir sistemi organıysa bu ne yapacak? Bir yanıt oluşturabilecek. Yani bilgiyi alacak, bunu değerlendirecek ve bir yanıt oluşturacak. Şimdi bu bilgi öncelikle periferden merkeze doğru gidecek değil mi? Periferden merkeze doğru giden bilgiye biz aferent diyeceğiz. Aferent. Merkez bunu entegre edecek, değerlendirecek ve sonrasında da ne yapacak? Tekrar perifere doğru gönderecek. Buna da eferent diyeceğiz. Aferent ve eferent. Eferent efektör organa giden şeklinde hangisi inendi bunların diye aklınızda bulunursa eferent efektör organa giden şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi periferden bilgi nereden gelecek? Bir, bizim dış ortamımızdan gelecek. Dış ortamımızdan gelen bilgiyi neler alacak arkadaşlar? Hani bizim aslında 5 duyumuz var ya, onlardan genel olanından bahsediyorum. Hani kim bunlar? Somatiklerle birlikte gelişenler. O yüzden somatik aferent diyeceğiz. Nereden alacağız biz bu duyuyu? Deriden alacağız mesela. Kaslardan alacağız. Tendonlardan alacağız. Tamam mı? Yani bu bilgiler bizim somitlerden gelişen yapılarımızdan gelecek ve bunlara biz somatik aferent diyeceğiz. Vücudun da her yerinden bu bilgiyi alabildiğim için ben yüz kasımdan da alıyorum bunu, omuz kasımdan da alıyorum, kalça kasımdan da alıyorum. Genel somatik aferent diyeceğim. Bu genel somatik aferentler ne olacak? Dokunma, basınç, ağrı, ısı ve hatta proprioception gibi duyuların tamamı ne olacak? Genel somatik aferent olacak. Ama bana sadece dışarıdan bir uyaran gelmiyor. Aynı zamanda içeriden de bir uyaran geliyor. Bu da bir aferent olacak. Ama içeriden geldiği için, organlardan geldiği için visceral olacak. Yine genel olarak tüm organlardan ben bunu alabildiğim için genel visceral aferent diyeceğim. Bu da şunlardan farklı olarak şimdi bu neyi getirecek? Bu da bir ağrı getirecek ama iç organ ağrısını getirecek. İç organ ağrısını, tamam mı? Aynı zamanda spazm, şişkinlik, gerginlik dediğimiz bulantı, tiksinme, öğürme, yani bunlar da iç organlardan gelen bilgiler. Şimdi bizim iç organlarımızdaki reseptörle dışarıdaki somitlerden gelişen reseptörler farklı. O yüzden benim şu an karaciğerim aslında mideme dokunuyor, bağırsaklarıma dokunuyor ama ben bunu hissetmiyorum. Hissetseydim zaten benim için ne olurdu? Hayat yaşanılmaz olurdu. O yüzden onların reseptörleri farklı. Onlardan gelen ağrı da farklı. Mesela somitlerden, somatik yapılardan gelen bir ağrıyı Ben gözümü kapatsam derim ki serçe parmağımın falanx distalisinin lateralinde bir ağrı hissediyorum diyebilirim. Ama ne diyorum arkadaşlar bir iç organ ağrısı için? Karnım ağrıyor. Değil mi?
Belli değil.
Karnım. Neresi ağrıyor? Karnım. Şöyle bir alan yani. Tamam. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bunlar daha noktasal gelir. Bunlar daha genel olarak gelir. Çünkü aslında buradaki liflerin işi o ağrıyı iletmek değil. Burada ağrıyı, dokunmayı, basıncı hepsini iletmek için ayrı gelişmiş lifler ve reseptörler var. Şimdi bir de bunun somatik eferentine gelelim. Bu eferentler de aynı şekilde bir somatiklere gidecekler. Yani kasları çalıştıracaklar, değil mi? Burada başka motor bir şey olmadığı için. Bir de visserlere gidecekler. Genel olarak yine her yere gittiği için bunlara da genel isimlerini verelim. Genel somatik eferent ve genel visceral eferent oldu. Bunlar kaslara gidecekler. Çizgili kaslara diyelim hatta. Bildiğimiz kaslara gidecekler. Ve kasların motor hareketlerini yaptıracaklar. Yani parmağıma ağrılı bir uyaran geldi, bir ısı tutuldu. Bu bilgi ne oldu? Omuriliğe geldi. Omurilikten hemen işte monosinaptik refleks arkıyla ne olacak arkadaşım? Bu eferent lif diyecek ki o elini oradan çek ve ben musculus brachialis ile birlikte ön kola fleksiyon yaptıracağım. Elimi uzaklaştıracağım. Tamam mı? Bu genel somatik eferent bu. Bunlara somatomotor diyebilirsiniz. Somatomotor. Tamam mı? Somatik sinir sistemi diyebilirsiniz. Bunların alt motor nöronu yani ikinci nöronu medulla spinalis'ten çıktıktan sonra hiçbir kesintiye uğramadan direkt kasa gider. Tamam? Böyle bir özelliği var. Bir de viserali var bunun. Şunu biz kontrol edebiliyoruz. İstemli bunlar. Ama viserali biz kontrol edemiyoruz. Neden? Çünkü viseral düz kasa gidiyor ya da beze gidiyor. Salgı bezine. Düz kasa gidenler düz kasları kasıyorlar. Ne yapıyor mesela? Peristaltiyi mi artırması gerekiyor? Parasempatik bir lif bağırsaktaki peristaltiyi artırıyor. Bronşlarımı genişletmesi gerekiyor. Bronşlarımı daraltması gerekiyor. Ona göre kasılıyor veya gevşiyor. Bunları biz kontrol edemiyoruz. Hadi oturayım bir kalp atışımı hızlandırayım diyemiyoruz. Bronşlarımı haydi bir genişleteyim diyemiyoruz. İşte bunlar da bizim kontrol edemediğimiz şeyler. Aynı şekilde ya saframa söyleyeyim de işte karaciğerime söyleyeyim biraz safra üretsin. İşte pankreasıma söyleyeyim biraz enzim üretsin, salgı üretsin. Ne yapamıyoruz diyemiyoruz. Bunlar bizim kontrolümüzde olmayan ve otonom sinir sistemi tarafından kontrol edilen mekanizmalardır. Kabaca bu dört lif vücudumuzun her yerinde bulunan lif tipidir. Vücudumuzun her yerinde bunlar var.